Şok, şok, şok. Atalar bireysel danışmanlık, normal bireysel danışmanlığımızın yüzde elli fiyatına. Biz özünüze çalışıyorduk, kalbinize çalışıyorduk, şu anki duygularınıza çalışıyorduk. Yolda yürürken önünüze çıkan dikenlere, taşlara çalışıyorduk. Ama her bireyin çalışılması gereken öyle bir konusu var ki nesillerden nesile aktarılan ve gelecek nesillere taşınan atalar. Bilmiyorduk ne aldık onlardan, bilmiyorduk hangi ahların, belaların kurbanıydık. Dedem yapmıştı yapacağını, anneannem söylemişti söyleyeceğini. Ben Şebnem Tacigut kendi özel tekniğimle atalardan gelen aktarımlardan seni özgürleştirmek için hazırım. Çok yoğun ilgi ve talep var. Onun için hemen alo yap. Buradayız.